Taha Akyol, Karar Gazetesi. İran nereye? İran'da teokratik rejimi kadınlar sarsıyor. Toplumsal muhalefette kadınlar başı çekiyor. Tahran'da 22 yaşındaki genç kadın Mahsa Emini 13 Eylül'de başörtüsü kurallarına uymadığı için İrşat polisi tarafından gözaltına alınmış, 3 gün sonra karakoldan cenazesi çıkmıştı. Rejime göre kalp krizinden, muhaliflere göre işkenceden. Sebep ne olursa olsun gencecik bir kadının başını örtmedi diye gözaltına alınıp 3 gün tutulması ve sonunda hayatını kaybetmesi kadınları ayağa kaldırmak için yeterli bir insani faciaydı. İranlı kadınlar ayakta, baskılara baş kaldırıyorlar. Protesto için başörtülerini yakıyorlar, saçlarını kesiyorlar. Baskının artması tepkiyi de arttırıyor. Başını isteyen örter, istemeyen açar. Devlete ne? Baskıcı rejim. 1979'daki İran devrimi gerçek bir devrimdi. Halk ayaklanmasıyla eski rejim tamamen yıkılmış, adamları tethişle kanlı tasfiye edilmiş, velayeti fakih denilen mollalar vesayetinde yeni rejim İran İslam Cumhuriyeti kurulmuştu. Reformist ya da ılımlı cumhurbaşkanları Hatemi ve Ruhani rejimi yumuşatmışlardı. Her ikisinin de Avrupa üniversitelerinde doktora yapmış ayetullahlar olduğunu belirteyim. Fakat 2021 Haziran'ındaki seçimlerini yargı facialarıyla tanınan eski başyargıç İbrahim Reisi kazandı. Çünkü keskin muhalifler aptalca bir kararla seçimleri boykot etmişler, katılma oranı %73'ten %49'a düşmüştü. Reisi'nin gelmesiyle vidalar sıkılmaya başladı. Başörtüsü zorunluluğu katılaştırıldı. Bu sene 12 Temmuz Tesettür ve İffet Günü ilan edildi, kampanyalar yapıldı. Aynı gün muhalifler sosyal medyada baş açma çağrıları yaptı. Yeni başyargıç Gulam Hüseyin Mohseni Ajey, kadınların gösterisinin arkasında dış güçlerin etkili olduğunu söyleyerek istihbarat servislerine sorumluları bulması için talimat verdi. Böyle sıkıştırılan vidalar arasında Mahsa Emini'nin hayatını kaybetmesi bardağı taşıran damla oldu. Yeni aydınlar. İran devrimi bölgedeki jeopolitik dengeleri sarsmış, Sünni dünyadaki radikallerde de büyük bir heyecan yaratmıştı. O zaman başörtüsü kanlı şah diktatörlüğüne karşı bir isyan bayrağıydı. Ama artık devrimci heyecanın yerini bunaltıcı baskılar almıştır. Artık doğrudan rejim ve resmi ideoloji yani siyasal İslamcılığın Şii versiyonu sorgulanıyor. Dünkü İslamcı aydınlar da artık teokrasiyi reddediyorlar. İran uzmanı ilahiyatçı Doktor Asiye Tığlı, Devrim Sonrası İran'da Dini Düşüncenin Seyri adlı akademik eseri bu açıdan çok aydınlatıcıdır.
Kuramer konferanslarında da kendisini dinledim. Şöyle diyor: Yönetim meşruiyetini hem İslam'a hem de Cumhuriyet rejimine dayalı değerlerden alma iddiasındadır. Ancak uygulamada yaşanan sorunlar, rejim ideolojisinin arka planında yatan dini düşünceyi ciddi bir şekilde sorgulamaya itmiştir. Abdülkerim Sürüş, Muhammed Şebüsteri, Muhsin Kediver ve Mustafa Malikyan gibi alim ve düşünürler. Bunlardan Sürüş'ü Tayyip Erdoğan da tanır. Belediye başkanlığı sırasında İstanbul'da konferans vermişti. Keşke diyeceğim, Erdoğan Sürüş'ü bugün dinlese. Dip dalgası. Çağrımızda değerli bilim tarihçisi ve tasavvuf alimi Seyyid Hüseyin Nasr, İran Üniversitesi rektörüydü. Rejimle yapamadı. Şimdi Amerikan üniversitelerinde ders veriyor. Amerika'da İbrahim Kalın'ın da hocasıydı. İran'daki beyin göçünü ve buna rağmen akademik yayınlarda son 10 yılda Türkiye'nin önüne geçtiğini ayrıca yazmak isterim. İran üzerine benim vardığım sonuç şu: İslam düşüncesinde yenilenmeyi savunan bu aydınlar fıkıh konularında modern hukuku savunuyorlar. Kadın erkek eşitliği, hukukta din ayrımı yapılmaması, özgürlükler, cinsiyet eşitliği, kelam alanından Spinoza en çok ilgilendikleri klasik düşünürlerden biri. Karl Popper'e yaptıkları yoğun referanslar bilim felsefesine duyulan ilgiyi gösterir. Bu gelişirse geleneksel kelamda esaslı bir zihniyet devrimi olur. İslam dünyası kederli, gamlı, bunaltıcı bir durumda. Ama henüz göze çarpmayan yenilikçi düşünceler ve demokrasi talipleri dipten gelen dalga halinde güçleniyor. Düşüncelerin özgürleşmesi, rejimlerin özgürlükçü demokrasiye yönelmesi, Müslümanlar için de başka çıkış yolu gözükmüyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.